Maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz sevgili futbol severler. Noah Diko hareketlendi. Savunmada hata. Noah Diko. Noah Diko dışarı attı topu. İlk tehlikeyi Gaziantep yakaladı. Pablo Santos'un hatasında. Sol kanattan hata destek geldi. Kojul verdi pası. Enver Cenk orta, bir kafa kalecide kaldı. Yine gole yaklaşan taraf Gaziantep oldu. Ribeiro. Ruben Ribeiro önünü boşalttı. Ribeiro çok sert vurdu, dışarı gitti top. Son anda müdahale var. Korner. Mesut. Mesut'tan güzel pas. Akintola. Ceza sahasında. Akintola. Son çizgi. Yaptı ortayı. Ters bir vuruş. Top son anda çizgiden çevrildi. Atak devam ediyor Boupendza. Boupendza şut şansı bulamadı. Son anda çizgiden çevirdi savunma. Ruben Ribeiro. Ceza sahasına havalandırdı. Burak çıktı. Boupendza vurdu Burak. Dönen top. Mehmet Yuf savunma kapandı. Yine gole yaklaştı Hatayspor. Junior Morais yine araya giren isim. Djilobodji karşısında Akintola. Ortayı yaptı. Mehmet Yuf vurdu kafayı Burak. Çok da etkili bir vuruş olmadı. Burak'ta kaldı top. Ryan Abit ortayı yaptı. Ön direk Akintola vuramadı.
İlk yarının sonuna en az 2 dakika ilave edilmiştir.
Sert bir müdahale Yusuf'tan ve sarı kart çıkıyor Yusuf'a.
Hatayspor'dan sarı kart. 55 Yusuf Akın.
Mesut havalandırdı. Ceza sahası. Mehmet Yuf yükseldi. Boşta kaldı Boupendza. Boupendza. Ceza sahası. Boupendza. Arka direkte dokunamadı Akintola. Kaçan çok net bir fırsat Hatayspor adına. Boupendza, Akintola. Noah Diko hareketlendi, iyi pas. Noah Diko ceza sahasında. Çekti topu. Noah Diko, Münir. Çok iyi pas Djilobodji'den. Diko kaleciyle karşı karşıya kaldı ama sonuç gelmedi. Ribeiro, Boupendza yaptı ortayı. Bir vuruş, kaleci Burak iki hamlede aldı. Traore vurdu, iki hamlede kontrol etti Burak. Enver Cenk şimdi pası verdi Kojul ceza sahası. Sert bir orta Münir. Boşta kaldı top ağlarda. Jefferson. Gaziantep deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Gol Jefferson. Münir'den seken top. Jefferson ağlara gönderdi.
Kenan hareketlendi. Kenan gidiyor topla. Sıyrıldı rakiplerinden. Kenan. Kenan vurdu direkten dışarı. Tek başına getirdi, hata sürükledi. Vuruşunu yaptı Kenan Özer. Direğe çarptı, dışarı gitti top. Maç bitti. Hatayspor 0, Gaziantep Futbol Kulübü 1 maçın sonucu.